Google'ın yönettiği, varlığı son birkaç yıldır bilinen Google X girişimi gizli bir tesisi temsil etmektedir. Google X tesisi, Google'ın Kaliforniya eyaletindeki genel merkezinin yaklaşık yedi yüz metre uzağında bulunuyor. Söz konusu tesiste Google çalışanları, belki de bazıları hiç gün yüzü görmeyecek olan ilginç projeler geliştirmek için kafa yoruyor. Google, şu an bile bu projeler için milyarlarca dolar harcamaya devam etmekte. Birçok proje üzerinde çalışan Google X'in henüz projelerinin çok az bir kısmı paylaşılmış durumda. Google X ekibinin İsviçreli bir ilaç şirketiyle anlaşarak geliştirdiği akıllı kontakt lens projesi, özellikle şeker hastaları için fazlasıyla kullanışlı olacak bir proje. Minyatürize edilmiş elektronik işlemciler, sensörler ve bir saç kılı kalınlığında anten barındıran bu lensler gözyaşlarındaki glikoz seviyesini ölçebiliyor. Ancak bu lenslerin en güzel özelliği ise gözümüzü kırptığımızda yakınlaşıp uzaklaşabilmesidir. Bu sayede Google, dünyada tahminen iki yüz seksen beş milyonu bulan ciddi görme bozukluğu olan kişilere büyük oranda yardımcı olabilecek. Google X'in bu projesi enerji sektöründeki dengeleri değiştirecek potansiyele sahip. Bu projede yirmi beş metrelik kanat genişliğine sahip olacak uçaklarının pervanelerine özel elektrik türbinleri yükleyecek olan Google X, bu uçakları beş yüz metre yüksekliğe çıkartacak, rüzgar gücüyle üreteceği elektriği de kabloyla hemen altında bulunan enerji santralinde toplayacak. Eğer bu proje başarılı olursa, dağ başlarında rüzgarlı bölgelerdeki küçük kasabaların veya özel sanayi kurumlarının enerji ihtiyaçlarını birkaç tane insansız türbin uçak sayesinde çok daha temiz bir şekilde ve düşük maliyetle karşılamak mümkün olacak. Google X internet erişiminde sıkıntı yaşayan, şehirden uzak ıssız bölgeler için geliştirdiği balon projesi sayesinde balonları kullanarak internet bağlantısının uzak noktalara taşınmasını amaçlıyor. Enerjisini güneş panelleriyle sağlayan helyum dolu balonların atmosferin stratosfer tabakasına yerleştirilmesi planlanarak günümüzdeki mobil internet teknolojisiyle erişilen hızın yakalanması ve yedi yüz seksen kilometre karelik bir alana internet erişimi sağlanması hedefleniyor. İnsanların gün içinde tüm işlerini yapmak için ellerini kullanmasından yola çıkan Google şirketi, el ile kontrolün çok daha iyi seviyelere gelmesi gerektiğini düşünerek soli projesinin geliştirmelerine başlamıştır. Herkesin elini ustalıkla kullanabildiğini ve bu deneyimin sanal ortama aktarılacağını belirten şirket, bunun için radar teknolojisine benzer bir teknolojiyi kullanacak. El hareketlerini takip etmek için radyo frekansları gönderen ufak çip, elin yaptığı hareketleri kolayca algılayabiliyor. Çok ufak bir alan kaplayan teknoloji günümüzde sıkça kullandığımız akıllı telefonlar, arabalar, saatler ve daha birçok ürünün içerisine kolaylıkla yerleştirilebilmektedir.
Google ve Apple birkaç yıl önce başlattıkları Calico isimli projeyle ölümcül hastalıklara çare bularak insan ömrünü uzatmayı amaçlıyor. Proje yetkililerine göre insanoğlu beş yüz yıla kadar yaşayabilir. bir buçuk milyar dolar ayırıp ölümü öldürmek sloganıyla başlattıkları projede Parkinson, Alzheimer ve en önemlisi kanser gibi ölümcül hastalıklara karşı kesin tedavi yöntemleri bulma üzerine araştırmalar yapan ekip bu sayede yaşlanmayı durdurmak istiyor.